LearningApps uygulamasını birlikte inceleyelim. Sayfayı ilk açtığımızda karşımıza bu ekran çıkıyor. Burada Learning Apps'in ne olduğundan tanıtımı yapılmış, video eklenmiş. Bunları hareket ettirebiliyoruz. Tıkladığınız zaman gidiyor. Ana sayfaya tekrar geri dönüyorum. Uygulamaları inceleyelim. Nasıl uygulamalar varmış? Burada kategorilere ayır, ayrıldığını görüyoruz. Basamakları görüyoruz. Hangi düzeyde arama yapmak istiyorsak buradan ayarlayabiliriz. Hepsini de seçebiliriz. Bilişim teknolojileri diyelim. Şöyle başlıklara genel olarak baktığımızda Web iki sıfır araçları ile ilgili bir çalışma olduğunu görüyoruz. Bakalım. İleri diyorum. Test soruları hazırlamışlar. Aşağıdakilerden hangisi Web iki sıfır araçlarının eğitimdeki kullanım alanları sınıflandırıldığında bu alanda bulunmaz demiş. İçerik yönetim sistemleri diyelim. Onaylıyorum. Alanda bulunmaz. Çevrim içi içerik hazırlama diyorum. Onaylıyorum. Doğru olduğu zaman ilerliyor. Aşağıdakilerden hangisi kavram haritası ve çizimler oluşturmak için kullanılan Web iki sıfır araçlarından biridir demiş. Şöyle bakıyorum. Kako. Doğru cevap verdiğinizde yeşil yanıyor. İlerliyorum. Aşağıdakilerden hangisi çevrim içi anket oluşturmak için kullanılan Web iki sıfır araçlarından biridir? Şöyle bir bakalım. Yanlış cevap verdiğiniz zaman doğru cevabı yeşil halka içerisine alıyor. Yeşil renkle gösterdiğini görüyoruz. Şimdi uygulama oluştur diyelim. Buradan nasıl uygulamalar oluşturacağımızı inceleyebiliriz. Sayı doğrusu, gruplara doğru eşleştirme, eşleştirme oyunu, normal sıralama, resim üstünde eşleştirme gibi seçenekler sunduğunu görüyoruz. At koşusu, adam asmaca, kim milyoner olmak ister bilgi oyunu, adam asmaca, bul bakalım ne nerede, çengel bulma, bulmaca da hazırlayabiliyoruz. Adam asmacaya tıklıyorum. Verilen ipuçları ile kavramları bulmanızı bekliyorum. Başarılar. Fatma Özbay, din kültürü öğretmeni olarak etkinlik hazırladığını görüyoruz. Burada tam üç örnek var.
Buradan sayı doğrusuna bakalım. Yeni bir uygulama oluşturmak istediğimizde normal sıralamayı seçiyorum. Yeni bir uygulama oluştur diyorum. Ve buradan uygulamanın başlığını, açıklama metni eklemek istiyorsam buraya yazıyorum. Kaç tane kart eklemek istiyorsam buradan ayarlayabilirim. Bakın, kart ekleyebilirim. Sıralama yönünü hangi karttan başlamasını istiyorsam burada sıralamayı yönlendiriyorum. Kartların düzenini buradan ayarlıyoruz. Nasıl? Dikey mi, yatay mı, serbest yerleştirme mi, nasıl istersek buradan seçiyoruz. Bu da öğrenciye geri dönüt vermek için kullandığımız bir kutucuk. Sayıları gizlemek ya da gizlememek size kalmış. Daha sonra tamam, tamamla ve ön izlemeyi göster dediğimizde bu şekilde oluşturmuş oluyoruz.